Sağlıklı, verimli hayvancılık için hepsi burada. Yöreyem Ekstrem Hayvancılığı sunar.
Değerli Köy TV izleyicileri, bir ekstrem hayvancılık programında beraberiz. Bugün sizlerin belki de en çok problem yaşadığını düşündüğümüz ineklerin neden gebe kalmadığını konuşalım istiyorum. Tabii yılda bir buzağı çok iddialı bir hedef. Yani artık öyle oldu günümüzde. Bunun işte 14 ayda bir buzağı alabiliyorsak bir işletmede artık başarılı sayılabileceğimiz bir durumdayız. Çünkü hayvanlarda verim arttıkça management dediğimiz, yani yönetim ve beslenme çok önemli bir hal almaya başladı. Tabii bunun yanında işletmedeki problemler direkt döl verimine hayvanların yansıyor. Bu yüzden bugün hep bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi, işte benim ineğim gebe kalmıyor. İşte 3 defa tohumladım, 5 defa tohumladım. Tutmadı. İşte dana mı verelim? Danaya mı salsak nasıl olur? Yok işte ırk değiştirelim mi, değiştirmeyelim mi? Bugün biraz bunları konuşalım istiyorum. Şimdi bir kere inekler neden gebe kalmaz? Gebelik hakikaten dünyanın bir mucizesi. Yani bir canlının gebe kalabilmesi, üreyebilmesi hakikaten birçok mucizelere bağlı. Yani o kadar çok faktör bir araya gelecek ki hayvan veya canlı gebe kalsın. Yani işte uygun çiftleşme zamanı diyelim, uygun ortam, uygun uterus ortamı, yani rahimin sağlıklı olması, spermaların canlı olması, bunların uygun zamanda birleşip rahimde tutunmaları ve bunu sürdürebilmeleri hakikaten bir mucize. Yani aslında hayvanların gebe kalması veya bütün canlılar için söylüyorum, gebe kalmak gerçekten bir doğanın bir mucizesi.
Bunun için işte neden gebe kalmazlar sorusu yerine nasıl gebe kalırlar aslında daha doğru. Ama biz bugün konumuzda hayvanların gebe kalmamalarının sebeplerini irdeleyeceğiz. Şimdi bir kere en büyük sebeplerden bir tanesi stres. Eğer hayvanlarda stres varsa, yani bu stres nedir? İşte yem değişikliği bir strestir. Hava değişikliği, yani sıcak havalar bir strestir. Sağımda hatta sağımcının değişmesi, sağıma getiren götüren kişinin değişmesi bir strestir. Kalabalık ve gürültülü ortamlar bir strestir. Hayvana kötü muamele yapılması bir strestir. Kötü barınak koşulları, özellikle kış aylarında bunu çok görüyoruz. Ya da yaz aylarında yeterince işte serinletilmeyen ortamlar. İşte yetersiz ışıklandırma, kötü zemin ve altlık, işte nakliye yer değiştirme gibi bütün bunlar hayvanlarda stres sebebidir. Şimdi stres olduğunda ne oluyor? Bir kere vücut bu stres etmenlerine karşı kortizon salgılıyor. Kortizon zaten başlı başına gebeliğin bitiren bir hormondur. Ve dolayısıyla yani stres ortamında gebelik yüzdesi çok düşüyor. Bunu mesela şöyle bir örnekle anlatayım. Kış ayların, yaz aylarında, sıcak aylarda, yani Temmuz ve Ağustos bizim en çok havaların sıcak olduğu aylarda hayvanlarda gebelik oranı %10'lara 15'lere kadar düşüyor. Ben mesela o yüzden bu aylarda sinkronizasyon yapmayı hiç tercih etmiyorum. Yani kızgınlığa gelen hayvanları tohumluyorum ama senkronizasyonla ilgili hayvanlara herhangi bir müdahalede bulunmuyorum. Zaten bu dönemde hayvanlar sıcaktan dolayı zaten geç gebe kalacak. Bize ilave masraf, ilave zaman kaybı olmaması açısından tohumlama, sinkronizasyon yapmayı doğru bulmuyorum. Tabii bunu eğer işletme yeterince serinse, serinletilmişse, yani sıcak stresi ortadan kaldırılmış bir işletme ise burada tabii ki sinkronizasyon da yapılır, her türlü çalışma da yapılabilir. Yani hayvan stres yaşamıyorsa hayvan kızgınlık gösterecektir. Hayvan gebe kalacaktır. Şimdi bizim en çok rastladığımız sorulardan bir tanesi, ya hayvanların işte süt verimi arttığında döl verimi düşüyor. Yani yüksek verim inekler gebe kalmıyor. Ama hayvan az süt veriyorsa çabuk gebe kalıyor. Şimdi bununla ilgili çok ilginç bir söz var. Eccles diye bir Amerikalı 1929 yılında şunu söylemiş. Artan süt verimiyle birlikte döl verim problemleri son yıllarda artmıştır.
Görüşü hakimdir demiş. Süt üreticileri de aynı görüştedir demiş. Bunu ta 1929 yılında söylemiş. Mesela Kanada'da yapılan bir çalışmada 1993 ile 2002 yılları arasında buzağlama aralığında her yıl 2 gün artış olduğu gözlenmiş. Bu böyle devam etmiş olsa ederse ki 1923'teyiz şu anda, 2020, yani 20 yılda ilk tohumlamada gebelik oranı %20'ye düşecek. Bu böyle oldu mu? Tabii ki olmadı. Şimdi yine Amerika'da yapılan bir çalışmada 1951 ile 2001 yılları arasında yapılan bir çalışmada hayvanlarda süt verimi işte 10 tonlara çıktığında gebelik yüzdesi %30'lara inmiş. Bu süt artışıyla sanki gebelik doğru orantıymış gibi bir oran var. Yine bizim ülkemizde yapılan bir çalışmada 5900 litrenin altında süt veren hayvanlarda %48,5 gebelik elde edilirken 8640'ın üzerinde süt veren hayvanlarda %38,5 gebelik oranı elde edilmiş. Şimdi buradan baktığımız zaman sanki süt verimiyle gebelik, hayvanların gebe kalması arasında bir ters orantı var bu gibi görünüyor. Fakat yine 1998-99 yılları arasında Amerika'da yapılan yine bir çalışmada süt verimi 6800 ile 7700 olan, süt verimi 8600 ile 9500 olan ve süt verimi 10.500 ile 11.400 olan 3 farklı kategorideki sürüler değerlendirilmiş. Bu sürülerdeki servis periyotlarına baktığımızda 6800 ile 7700 litre arası süt veren hayvanlarda 170 gün servis periyodu varken, yani hayvanların doğumdan sonra gebe kalma süresi 170 gün iken 10.500 ya 11.400 litre süt ortalaması olan işletmelerde bu 151 güne düşmüş. Şimdi burada buna baktığımızda servis periyodu normalde yüksek süt verimli hayvanlarda daha erken gebe kaldıklarını görüyoruz. Şimdi burada ilginç bir şey daha. Yani 6800 ile 7700 litre süt veren hayvanlarda gebelik başına tohumlama sayısı 1.8 iken yüksek verimli sürüde 2.2 olarak gözlemlenmiş. Bir yine bir ilginç veri daha. Düşük süt verimi yani 6000 7800-7700 arası olan sürülerde sürüdeki yenileme oranı %17 iken yüksek verimli sürüde %20 olmuş. Şimdi burada biz şunu gösteriyor. Yani eğer biz hayvanlarımızı doğru besleyip doğru yönetirsek yüksek verim bir döl verim problemi teşkil etmiyor. Ki bizim burada Türkiye'de de birçok işletme var. Artık 12 ton yıllık ortalama süt alan işletmeler var. Bu işletmeler doğru bakılıp doğru yönetildiğinde döl verim problemi yaşamadıklarını söylüyorlar. Yani burada biz eğer sürüyü doğru bakıp doğru besleyip iyi yönetirsek bir kere döl verim problemi yaşamıyoruz. Yani ineklerimiz gebe kalıyor. Şimdi bazen de şu oluyor. Ya benim inekler işte 4 defa tohumlandı, 5 defa tohumlandı. Şimdi bir işletmede döl verim problemi var diyebilmemiz için bir işte 4 veya daha fazla tohumlama gerektiren ineklerin oranı %12,5'tan fazla ise o zaman orta ya da ileri derecede bir döl verim problemi vardır diyebiliriz. Yani buradaki bir hayvan, iki hayvandaki olabilecek olan bu şeyler aslında çok da yani bireysel kabul edilebilir. Her zaman bireysel kabul edilen işte şeylerde, durumlarda da bu hayvanları sürüden çıkarmak da doğru olacaktır diye düşünüyorum. Burada mesela şu bir kriter olabilir. 150 günde 5 defa tohumlanmış inekler bir kere sürüden çıkarılmaya aday sınıfına alınmalıdır. Tabi burada hayvanın diğer özellikleri de değerlendirilebilir ama eğer 150 günde 5 defa tohumlanmış ve gebe kalmamışsa bu hayvan sürü dışına bırakabilir veya işte 150 günden sonraki süt verimi başa baş noktası hesap edilerek tohumlama bırakılıp hayvanın sütü azaldığında kesime gönderilebilir. Burada genelde işletmeler doğru yönetildiğinde, doğru beslendiğinde bu bizim hayvanlarından iyi bir gebelik elde ediyor olmamız mümkün. Şimdi burada eğer biz bu ineklerin gebelik süresini, yani doğumdan sonraki gebelik süresini uzatırsak, mesela Amerika'da yapılan bir çalışmada 4.8 dolar her gün para kaybediyoruz. Bu Türkiye'deki yapılan çalışmada da bir günlük gecikmenin 16 ya da 11 litre süte eşdeğer olduğu belirtilmiş. Yani burada bizim işte bir işletme için referans sayılabilecek değerler burada döl verim için işte 14 ayda bir buzağı bence ideal bir rakam olarak kabul edilir. Bunun üstündeki rakamlar problem. Şimdi burada Beslenmenin faktörü değişik. Her işletmenin bir kere kendine göre dinamiği var ama yapılan bir çalışmada, buradan kulaklarını çınlatalım, Profesör Doktor Selçuk Üniversitesi'nden Behiç Coşkun hocamızın yaptığı bir çalışmada beslenmenin etkisi %55, sürü yönetimi eksiklikleri %30, hayvana bağlı nedenler %15 olarak belirtmiş. Şimdi burada da gördüğümüz gibi %85 aslında bize bağlı. Yani hayvanın aslında <laughs> gebe kalmada hayvanın neredeyse hiç suçu yok. Yine başka bir çalışmada sevk idarenin, kalıtımın, hijyenin, beslenmenin etkisi %30, diğerleri işte management dediğimiz %40 gibi, mesela iklim, sıcaklık da bu şeylerde ciddi anlamda etkili. Burada tabii her işletmenin kendine göre dinamikleri var. Bazen beslenme çok ön plana çıkabilirken bazen yönetim çok ön plana çıkabiliyor. Bazen işte sıcak, eğer sıcak stresi çok etkili bir yerdeyse sıcak stresi çok önemli olabiliyor. Biz burada biraz beslenmenin etkisini incelemeye başlayalım. Çünkü en büyük problemlerden bir tanesi beslenme. Burada beslenme dediğimizde bir kere temel besin maddeleri açısından biz bunu öncelikle değerlendiriyoruz. Bir kere enerji bakımından eksik ya da fazla besleme bir döl verim problemi olarak karşımıza çıkıyor. Yine protein bakımından eksik ya da fazla besleme, işte vitamin ve mineral eksiklikleri, işte verimlerine göre hayvanların beslenme yapılmaması ve en büyük sebeplerden bir tanesi de kuru dönemde yapılan beslenme yanlışlıkları bizim önümüze geliyor. Şimdi burada mesela kuru dönem beslenmesinde biz yanlış yaptığımızda bizim karşımıza hayvanlarda işte yağlı karaciğer sendromu gibi, abomazm deplasmanı gibi, hipokalsemi gibi, retensiyo yani sonun atılamaması gibi birçok problem karşımıza geliyor. Ve bunlar aslında direkt döl verimle direkt ilgili. Yani hayvanın sonunu atamaması demek potansiyel metrit, rahim iltihabı demek. Hayvanın hipokalsem olması yine aynı şekilde metrit oluşumu için faktör. Ketozis dediğimizde zaten hayvan vücuttaki yağları çok erittiği için hayvan yeterince enerji alamamasına bağlı bir hastalık. Direkt etkili bunlar. Bunu ne zaman yapabiliriz? Eğer kuru dönemde biz doğru besleme yaparsak bunların bir kere giderebiliriz. Şimdi protein ne gelirsek burada bizim meslektaşların da çoğu zaman en çok düştüğü yanlışlardan bir tanesi yemin etiketine bakarak O bu yemin proteini yüksek. Bu hayvanlarda bu yüzden gebe kalmıyor. Bunun hemen düşük proteinli bir yem kullanalım şeklinde bir söz sarf ediyorlar. Bunun sonucu tabii şey olarak ben hem hekim hem de bir hasbelkader bir beslemeci olduğum için burada aslında doğru yaklaşım şu olmalı. TMR'ın proteine bakmak lazım. Şimdi yemin proteini evet bizde biliyorsunuz yöre ekstrem ürünü %50 protein içeriyor. Bunun işte %50'si bypass. Şimdi bunu hayvanlara verdiğimizde biz tam tersine bunu daha önceki programlarda da üreticilerimiz değindi. Döl verim performansını arttırıyor. Buradaki dikkat edilmesi gereken şey bence TMR'ın proteini. Yine 2003 yılında yapılan bir çalışmada mesela rasyondaki rasyon protein düzeyi, yani TMR'ın protein düzeyi %13 olduğunda hayvanlarda %80 gebelik elde edilmiş. Tabi bu verimle de ilişkili. Burada verime bakılmamış. 16 proteinli TMR'la beslendiğinde %63, 19 proteinli bir TMR'la beslendiğinde işletme %30 gebelik elde edilmiş. Yani burada sanki işte bu algı yemin proteiniymiş gibi bir algı oluşmasın. Yani bu TMR'ın proteini. Yani biz ne yapıyoruz? Örneklendirmek gerekirse hayvana yoncayı 6-7 kilo yonca veriyoruz. İşte pamuk tohumu küspesi veriyoruz. İşte silajı az veriyoruz. İşte mısırı, arpayı az veriyoruz. Ama proteince yüksek bir TMR 19 proteini gelecek bir besleme yapıyoruz. Bunun neticesinde tabii ki döl verim problemi de görüyor. Burada da bunun metabolizmasını bahsetmek gerekirse uterusta amonyak açığa çıkıyor. Protein sentezi sırasında bu amonyak uterus pH'sına kana karışarak uterusa gidiyor ve uterus pH'sını düşürerek orada oluşabilecek bir gebeliği veya oluşabilmiş bir gebeliği erken embriyonik ölüme yol açarak gebeliği sonlandırıyor. Yani burada bunun tespit etmenin çok da kolay. Yani süt üre düzeyine ya da kan üre düzeyine baktığımızda hayvanın proteince yüksek mi besleniyor, az mı besleniyor ya da işte bir rasyon yaptık. Rasyondaki bizim protein düzeyimiz <clears throat> belki 14-15 ama bakıcı arpa koyacağına pamuk tohumu küspesi koydu TMR'ın içine. Burada protein yükseliyor olması ya da bir yanlışlık olduğunda bu bize kan veya süt üre düzeyine baktığımızda bu karşımıza çıkabiliyor. Diğer işte vitaminlere, minerallere çok fazla girmeye gerek yok. Her Makro minerallerin ve özellikle A, D, E vitaminlerinin döl verimine son derece önemli etkileri var. Burada işte E vitamininin, selenyumun, ondan sonra bakırın, çinkonun döl verimiyle ilgili, hatta fosfor, özellikle kalsiyum, fosfor, bunlar çok önemli elementler. Bunların eksikliklerinde de ciddi döl verim problemleri olabiliyor. Burada yine çevresel etmenlere gelecek olursak, mesela İsrail'de yapılan bir çalışmada kışın serinletilen ve serinletmeyen işletmelerde yaz-kış döl verimine bakıldığında kışın %56 gebelik elde edilirken serinletilen ve serinletilmeyen işletmelerde %2'lik bir fark. Yani birinde 54, birinde 56 gebelik elde edilmiş. Ama yazın işletme serinletilse bile %34'de düşmüş gebelik oranı. Ama serinletilmeyen işletmelerde bu %17'ye düşmüş. Ve benim işte programın başında da söylediğim, eğer bir işletmeye biz hayvanları serinletmiyorsak yazın Temmuz ve Ağustos aylarında, yazın en sıcak olduğu dönemlerde ben sinkronizasyon yapmıyorum. Bir diğer en önemli gördüğüm etkenlerden bir tanesi hayvanların işte kızgınlıklarını acaba doğru tespit edebiliyor muyuz? Bu da çok mesela ilginç. Mesela zemin, toprak mı beton mu? Yine İsrail'de Nadav Galon'un yaptığı bir çalışmada eğer zemin topraksa hayvanlarda kızgınlık süresi 13.8 saat sürüyor ve saatteki aşım sayısı 7 ve hayvanın altta durma sayısı 6.3. Ama beton zeminde ise hayvanlardaki östrüs süresi 13.8'den 9.4'e düşüyor. Saatteki aşım sayısı 3'e düşüyor. Saatteki durma sayısı da 2.9'a düşüyor. Şimdi burada baktığımızda bizim eğer kızgınlığı bir sürü yönetim sistemi yoksa, ki çoğu işletmede yok, neyle biliyoruz? Gözlemle biliyoruz. O zaman bizim saatteki aşım sayısı 3.2 olan bir işletmede biz yarım saat, en az yarım saat gözlem yaptığımızı düşünün. Yani rastlama ihtimalimiz çok düşük. Dolayısıyla aslında hayvan kızgınlık gösteriyor olabilir. Ama biz kızgınlığı tespit edemiyoruz. Şimdi burada hemen şeye girelim. İşletmede işte boğa koyalım içine ve boğa kızgın hayvanları tohumlasın. Yani madem biz tespit edemiyoruz, tembellik yapıyoruz. Boğa nasılsa kendisi halleder. O zaman da olmuyor işte. Boğa dediğimizde eğer siz süt hayvancılığı yapıyorsanız bunu boğa koyarak çözemezsiniz. Şimdi boğa koyduğunuzda bir kere genetik ve ıslah gidiyor.
Genetik ve ıslahla belki bugünü kazanıyorsunuz. Bugün belki tohumlama parasından kurtarıyorsunuz ya da bugün bir hayvanlardan bir gebelik elde ediyorsunuz. Ama yarınızı tehlikeye atıyorsunuz. Şimdi tabii bu boğa, sperma seçimi yapılan boğalarda işte genomik testler yapılıyor. Verim özellikleri bakılıyor, araştırılıyor. İşte kolay doğum özelliği, süt yağı, süt protein, süt verimi, birçok daha parametre bakılıyor. Ve siz eğer boğa olarak kullandığınız hayvan süt verimi düşük geni eğer yavrularına aktarıyorsa gitti. Ya da daha böyle çarpıcı bir örnek vereyim. Eğer hayvan koca kafalı bir buzağı doğurursa, yani sizin işletmede güç doğuma sebep olursa, hem elinizdeki inekler gitti, hem yeni doğacak olan hayvanlarınız gitti. Yani bir nesli kaybetme ihtimaliniz çok yüksek. Ya da işletmenizde gebe kalmayan hayvanlarda işte BVD gibi, IBR gibi ya da Brusella gibi bulaşıcı hastalık var. Sizin o boğa aldı o hastalığı bütün hayvanlarınıza yaydı. Bu da bir risk. Bence hiç gerek yok bu tür risklere girmeye. O yüzden bunu bizim hayvanları günde 3 defa en az yarımşar saat başka hiçbir işle uğraşmadan, yani hayvan işte sağıma girdi, hayvanlar beklerken açtı göreceğim. Ya da işte ben hayvanları yemleme yaparken gözüme çarptı değil. Hayvanları bizzat yarım saat başka bir iş yapmadan, sigaraya karşıyız ama en kötü bir sigara içim zamanı hayvanları gözlem yapmak bence bunun en önemli çözümlerinden bir tanesi. Tabi burada bunu yaparken hayvanları genital organ muayenesi de burada önemli. Yani hayvanlar ben 4 kategoriye ayırıyorum bunu yaparken. Birincisi hayvan doğum yapmış, bir ay geçmiş. Bu hayvanların genital organ muayenesine bakarak hayvanların işte ovaryumlarda, yumurtalıklarında herhangi bir problem var mı, rahimde herhangi bir problem var mı, bunları tespit edip erken dönemde bunların tedavisini yapmak. İkincisi 60 gün olmuş ama kızgınlık göstermemiş. Bu hayvanlar acaba gerçekten kızgınlık gösterdi, ben mi fark etmedim? Yoksa bir inaktif ovaryum gibi veya bir işte vücut kondisyon skorunda çok ciddi düşmeler var gibi bunları mı acaba gözden kaçırdık? Bunları bakılabilir. Sonrasında tohumlanmış, 3. grup kategoride tohumlanmış 60 gün olmuş ya da ultrasonuna bakıyorsak daha erken bu hayvanların gebeliklerine bakmak. Dördüncü grupta en çok yapılan hatalardan bir tanesi de bu. Hayvanlar işte kuruya ayrılmadan önce tekrar bir gebelik muayenesi yapıp ondan sonra hayvanlar işte kuruya ayrılmalı. İşte burada da bazen başımıza geliyor. İşte hayvan 10 ay oldu. Doğması lazım. Doğmuyor. Bir bakabilir miyiz? Gidiyoruz bir bakıyoruz. Hayvan boş. O da ciddi anlamda emek kaybı, verim kaybı olarak karşımıza çıkıyor. Mesela kızgınlık tespit yöntemlerinde yapılan çalışmalarda eğer biz 24 saatte gözlemleme yaparsak %89 gebeliği yani yakalıyoruz. Yani doğru bir gözlemler. Hareket dedektörleriyle mesela günde 3 defa gözlemlediğimizde %86 yakalıyoruz. Mesela özellikle yaz aylarında gece 12'den sonra hayvanların daha çok kızgınlık gösteriyorlar ve gece 12'den sonra bakmak daha doğru sonuçlar verebiliyor bize. Tesadüfi gözlemlersek de veya bu işi sağımcılara bitirirsek de %50 ve altına düşüyor hayvanların kızgınlık tespit edilememesi. Şimdi mesela gene yapılan bir çalışmada ineklerin %13 ile 30'u yanlış zamanda tohumlandığını gösteriyor. Yani hep söylüyoruz ya biz, işte hayvan kızgınlık başladı. Kızgınlık başladıktan sonra ikinci yarı yani 8-10 saat sonra tohumlanmalı. Hatta bazı üreticiler var, çok hassas üreticiler, kızgınlığı gördüğü anda not alıyor. İşte saat şu saatte gel benim ineğimin tohumlama zamanı diyor. Tabii bu kadar keskin bunu bilebilmek çok mümkün değil. Acaba mesela sabah kalktık, hayvan kızgın gördük. Bu hayvan acaba kızgınlık belirtilerini gece 1'de mi gösterdi, 2'de mi gösterdi? Bunu tespit edemiyoruz ki. Tabii iyi bir el, iyi bir rektal muayene ile yaklaşık tohumlama zamanı tespit edilebilir. Yani o yüzden burada hayvanların ne zaman kızgınlığa gösterdikleri, başladıkları o zamanı tespit etmek çok önemli. Çünkü direkt anlamda gebelik yüzdesini bu arttırıyor. Şimdi bunun bir diğer en önemli şeylerden hayvanların gebe kalmamasına sebep olan ya da gebeliğin devamını sürdürülememesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de işletmelerde yeterince kayıt tutulmaması. Yani burada çok şükür bizim başımıza gelmedi ama biz mesela muayene etmeden kesinlikle hayvanlarda hormon uygulaması yapmıyoruz ama bazı işletmelerde görüyorum, duyuyorum. İşte hele hele bazı işletmeler kendi hayvanlarına işte ki prostaglandin dediğimiz hormonları uyguluyorlar. Hayvan bakıyorlar, kayıtlar düzgün değil ama yapıyorlar enjeksiyonu. 3 gün sonra, 2 gün sonra hayvan yavru atmış. 3 aylık gebeymiş, 5 aylık gebeymiş, yavru attı şeklinde şeyler geliyor. Şimdi bununla ilgili de benim de çok kullandığım hem sürü takip hem de işletme karlılık analizini yapabileceğiniz bizim hazırladığımız bir Excel formu var. Bunu www.yoreekstrem.com sitesinden bunu indirip bu kayıtları burada tutup burada işte hayvanın doğumdan sonra kaç gün geçmiş, tohumlamadan sonra kaç gün geçmiş, ne zaman işte gebelik muayenesi Yaparım, yapmam gerekiyor. İşte ne zaman kuruya ayıracağım, ne zaman hayvan doğum yapacak gibi bilgilerin olduğu bir Excel formu var. Bunu indirerek kendi işletmeniz için de çok rahatlıkla hem sürü yönetim anlamında hem de karlılık anlamında bunu indirebilirsiniz. Bence çok yararlı olacaktır. Hem internet sayfasını ziyaret edip buradan bu formu indirirseniz <clears throat> inekleriniz daha iyi takip edilecektir. Dolayısıyla daha yüksek oranda bir gebelik elde edeceksinizdir diye düşünüyorum. Bugün de programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım faydalı olmuştur.
Sağlıklı, verimli hayvancılık için hepsi burada. Yöreyem Ekstrem Hayvancılığı sundu.